Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda daha önce tanıtımını yaptığımız bir quiz to earn uygulaması olan Wildcash'ten artık çekim yapabiliyoruz. Çekim işlemleri geldi. Bundan bahsedeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Öncelikle bu uygulama hakkında herhangi bir bilginiz yoksa şu anda kartlardan çıkan videodan daha önceki videoya bir bakabilirsiniz. Uygulamayı ben şu anda iki telefondan kullanıyorum. Diğer telefonumda çekim işlemini gerçekleştirdim. Şu anda ekranda görebilirsiniz. İşte ilk resimde uygulamadan çekim talimatını verdim. Orada yaklaşık işte on, yirmi dört saatte falan hesabınıza geçer diye bir uyarı var ama e, akşam saatlerinde çekim talebini verdim. Sabahleyin hesabıma yattı. Şimdi bu telefondan da çekim işlemini nasıl gerçekleştirebiliriz? Buna bakacağız. Hemen buradan sağ en alttan Wallet'tan cüzdanımıza geliyoruz. Daha önce de söylemiştim. Burada Exchange butonundan en üstteki en az hesabınızda sekiz yüz bin token olduğu zaman buradan çevirebiliyordunuz. İşte tamamını deyip çevirebilirsiniz. Şu anda bende iki yüz seksen bir bin olduğu için çeviremiyorum. Daha sonra bunu çevirdikten sonra yani U H G T token'e çevirmiş oluyorsunuz. Birebir oranda dönüşüyor. Daha sonra buradan Swap Transfer butonuyla elinizdeki U H G T'leri Binance U S D'ye yani dolara çevirebilirsiniz. İşte en az çevrim yüz bin diyor. Zaten siz sekiz yüz bin orada dönüştüreceğiniz için tamamını B U S T'ta dönüştürebilirsiniz. İşte buraya üstteki kutucuğa ne kadar dönüştürmek istiyorsanız onu yazarsınız ve buradaki butonla da elinizdeki U H G T'leri B U S T'ta dönüştürürsünüz. Bunları zaten daha önceki videoda anlatmıştım. Şimdi burada gördüğünüz gibi artık çekim sayfası aktif oldu. Çekim yapabilmek için bir Binance Chain hesabına ihtiyacınız var. Bunu da Binance borsasındaki hesabınıza çekim yapabilirsiniz veya MetaMask kullanıyorsanız oradaki B N B ağına çekim yapabilirsiniz. Buraya dikkat, yani herhangi bir paranızın kaybolmaması için B E P yirmi cüzdanına çekmeniz gerekiyor. Şimdi buradan Withdraw butonuna basalım.
Buradaki ekranda gördüğünüz gibi bir nokta altmış yedi bastım varmış. İşte network gördüğünüz gibi zaten Binance Chain yazıyor. Alttaki, e, kutuya çekmek istediğiniz Binance borsasındaki veya başka yerdeki işte Binance Chain B U S D adresinizi yazmanız gerekiyor. Binance U S D adresinizi yazmanız gerekiyor. İkinci kutucuğa ise kayıt olduğunuz, uygulamaya kayıt olduğunuz mail adresinize bir, e, e-posta göndermeniz gerekiyor. Buradaki send butonuyla. Hesabınıza gelen doğrulama kodunu da buraya yazarak withdraw butonuna basarak çekim talebini verebilirsiniz. Her çekimde sizden sıfır nokta on beş B U S D kesinti yapıyor. Bunun için hesabınızda daha fazla, e, para biriktirerek çekim yapabilirsiniz. Buna dikkat edin. Tabii ki siz bilirsiniz, yani hemen de çekim yapabilirsiniz aslında ama yani her çekimde sıfır nokta on beş B U S D kesim yapacağı için ben biriktirip çekme taraftarıyım. Şu anda çekmeyeceğim. Diğer telefondakinde eğer yani ödeme yapıyorlar mı yapmıyorlar mı bunu bir bakmak için çekim yaptım aslında. Burada da gördüğünüz gibi yirmi dört ile kırk sekiz saat içerisinde hesabınıza geçer diyor ama yaklaşık sekiz on saat arası bir zamanda hesabıma yattı. Sizler de çekimlerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer bir Binance hesabınız yoksa Binance T R veya Binance, e, Global Binance, e, kayıt linklerini videonun altına bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz. Veya MetaMask kullanıyorsanız oraya da çekebilirsiniz. Veya başka bir borsalarda, başka yerlerde yani, e, Binance Chain üzerinden, buraya dikkat yine B E P yirmi ağından yani, e, B U S D gönderebileceğiniz, Binance U S D gönderebileceğiniz hesaplarınız varsa oraya da gönderebilirsiniz. Videomuz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup videoya bir beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.